Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar, on beş yirmi bir Eylül haftalık burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bu haftanın en önemli konusu tabii ki Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması. Etkilerini haftanın başından itibaren hissetmeye başlayacağız. Çünkü tutulmanın derecelerinde e, Merkür geçişi yaşanacak öncesinde, sonrasında Merkür Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Hayat planımız, yeni düzen, yeni başlangıçlar, mevcut durumun bitmesi, sonlanması ve yeni planın içine girmek gibi bir koşul e, gerçekleşecek. Kader bizim sanki planlarımızı bozup yerine başka bir plan e, devreye sokmaya çalışıyor gibi de düşünebilirsiniz. E, Venüs'ün tabii ki Başak Burcu'na geçişiyle beraber huzursuz bir zihin içerisinde olabilirsiniz. Kararsız kalabilirsiniz. Kafanız karışabilir. Hayatınızda bazı taşların yerine oturmadığını düşündürüyor olabilir. Yani biraz böyle yaratıcıya güvenmek, gelişen olayların bizim için kadersel olarak güzel bir başlangıç, güzel bir kapı araladığını e, söylemek isterim. Öncelikle Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan tutulma dokuzuncu evinizde yaşanacak. dokuzuncu ev tabii ki mahkeme, hukuksal konular, yüksek öğrenim, akademisyenlik, e-ticaret, sosyal medya, yurt dışı bağlantılı işler gibi konuları temsil ediyor olacak. Bu tutulma buralarda çözümlenmesi, bırakılması veya sonlanması gereken bir konuyu gündeme getirecek arkadaşlar. Belki de uzun zamandır okul, akademisyenlik gibi bir konuyla mücadele ediyorsunuz. Artık bunun bir tamamlanması ve hızlıca bir çalışma hayatına da adapte olmak gibi bir konuyu tetikliyor olabilir. Ya da okulu bırakıp tamamen çalışmak devreye girebilir ya da hem okul hem iş gibi bir konunuz yine bu dönemde e, gündeminize oturuyor olabilir. Mahkeme ile ilgili beklediğiniz bir e, karar varsa olumlu ya da olumsuz bir cevap alabilir. Uzun süredir sürüncemede kalan bir mahkeme kararının neticelenmesi ve gözünüzün önünü görmek gibi bir konuya da eşitleniyor olabilir. Belki de uzun zamandır e, yurt dışında çalışıyorsunuz, oturma izni, çalışma izni gibi bir konuyla uğraşıyorsunuz. Artık bu konuların hayatınızda kapanma evresinin olduğunu söyleyebiliriz. E, yeni seçenekler gündeme gelebilir, farklı bir ülkeye göç söz konusu olabilir ya da kendi ülkenize geri dönme gibi bir ihtimalini de göz ardı etmemelisiniz. Doğduğunuz topraklara geri dönmek gibi bir e, durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Ee, diğer taraftan tabii ki daha yurt dışına gitmedim, onunla ilgili mücadele ediyorum diyorsanız belki de e, bazı evraklarda eksiklik olabilir. Bunları düzenleyebilirsiniz. Eksik, yarım kalan e, evrak kitap işlerini ya da başvuruları yenileyebilirsiniz. Bunlarla ilgili de bir gündem söz konusu olabilir. Yani orada uzun zamandır olanlar için belki bir geri dönüş söz konusu olsa da yeni gitmek isteyenler için Daha pozitif enerjiler var diyebilirim. Umarım bu haftayı çok iyi değerlendiririz arkadaşlar. Onu söyleyeyim, yani güzel bir haftadan geçiyoruz. Diğer taraftan sosyal medya, e-ticaret ile ilgili bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu konularla ilgili akılcı çözümler üretmek zorunda olduğunuzu fark edebilirsiniz. Belki bir kursa gitmek, bir eğitime başlamak, e, belki de hobi olarak yapıyoruz bir şeyleri artık daha profesyonel bir hale getirmek ve bunun için de bir eğitim almak e, yine söz konusu olabilir. Ya da mevcut işimizde yeni bir çalışan almak, yani bu işlerden anlayan, bu e, süreci e, belki de sizin için yönetecek birilerine e, arama ihtiyacı da hissediyor olabilirsiniz. Ee, diğer taraftan tabii ki e, aileden destek alacaksınız bu süreçte. E, ciddi anlamda kardeş, kuzen, akraba gibi e, alanlardan çok destekleniyorsunuz. Belki onlarla bir ortak projeye girmek söz konusu olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş fırsatının bugünlerde kapınızı çalması söz konusu olabilir. E, diğer taraftan tabii ki Merkür'ün terazi burcuna da geçtiğini düşünecek olursak e, aslında uzun zamandır işsizseniz iş bulmak, atama gibi bir şey bekliyorsanız atanma, terfi gibi bir konuyu da tetikliyor olacak sizler için. Yani iş alanınız biraz daha pozitife dönüş yaparken e, yani akademisyenlik, sosyal medya alanınız biraz daha zorlayıcı bir etki geçiriyor olacak. Özellikle de yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi, yirmi dokuz, sıfır derece, bir derece, iki derecelerde gezegeniniz varsa direkt etki alıyor olacaksınız. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz haftayı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.